Merhabalar, kırmızı sandalyemden iyi akşamlar. Geçen hafta Cuma günü takıntılar üzerine bir video hazırlamıştım. Bugün de neden sürekli atıştırıyoruz? Neden sürekli yeniden yeniden kilo alıp kilo veriyoruz? Biraz bu konudan bahsetmek için bu videoyu hazırlıyorum. Bu videoyu aslında biraz sürekli atıştıranlar, sürekli yemek yiyenler için, biraz da onların yakınları için hazırladım. Birçok kişi belli bir kiloyu aşınca ya kendileri fark ederek ya da bir yakınlarının zorlaması ya da teşviğiyle diyetisyene gidiyor. Diyetisyen ideal şartlarda bu kişiyi belli bir süreliğine disipline ederek onun ideal kiloya erişmesini sağlıyor. Ama çoğunlukla böyle olmuyor. Nasıl oluyor? Çoğunlukla diyetisyen randevuları bir süre sonra tavsamaya başlıyor. İnsanlar devam etmiyorlar. Zor geliyor. Beslenme alışkanlıklarını değiştirmek, onu istikrarlı bir şekilde sürdürmek açıkçası biraz insanlara zor geliyor. Bu biraz da yaşam tarzını değiştirmekle ilgili. Biz yine de ideal şartlarda bu hale geldiğini düşünelim ve diyetisyene giden o kişinin Nevin Hanım olduğunu düşünelim. Nevin Hanım bir süreliğine sabrederek, diyetisyen randevularına gidip gelerek ve onun dediklerini uygulayarak ideal kilosuna uğraşıyor. Tekrar evine dönüyor. Artık diyetisyenle herhangi bir randevusu kalmadığını düşünerek. Ama bir süre sonra tekrar kilo almaya başlıyor. Ve bunu yılda belki bir sefer, belki birkaç sefer tekrar ediyor. Ve bu artık o kadar rutine binmiş ki Nevin Hanım için bu durum çok normal ve doğal geliyor. Peki gerçekten bu doğal mı? Kilo al dediğimiz şey gidince tekrar normal şartlarda gelir mi? Ya da geliyorsa da sorun nedir? Aslında kilo dediğimiz şey gittiği zaman gelmemesi gereken bir şeydir. Eğer gittiği zaman geri geliyorsa onu biz çağırdığımız içindir. Biz kendimiz kilolara gel gel diyoruz. Genelde kilo dediğimiz konu bizim kültürümüzde ilkbaharda kilo vermeye başlanır, sonbaharda kilo almaya başlanır. Bu genelde yaza hazırlık olarak düşünülür. Peki biz kilolara isteyerek mi kilo ve gel diyoruz? Hayır, tabii ki isteyerek demiyoruz. Biz daha çok mutsuz olduğumuz için, huzursuz, öfkeli, üzgün, bazen de çaresiz, değersiz ve sevgisiz olduğumuz için, kimi zamanlarda kronik stres yaşadığımız için kilolara gel diyoruz.
Demek ki aslında insanlar mutsuz oldukları için, olumsuz duygular yaşadıkları için ve kronik stres yaşadıkları için kiloya gel gel diyorlar. Peki bu nasıl oluyor? Bunun nasıl bir mekanizması var? Şöyle bir mekanizması var. Kendinizi bir çikolata yerken ya da bir kek yerken, bir de kanepe yerken hayal edin. Evet, bir süreliğine gerçekten içinde yaşadığınız o olumsuz duygulardan kurtuluyorsunuz. Bir süreliğine, kısa bir süreliğine ruhunuz doymuş gibi oluyor ama bu kalıcı bir doyum olmuyor. Aslında baktığınız zaman bütün o güzel atıştırmalıklar, bütün o yemeklerin aslında arka planında ruhumuzu doyurma ihtiyacı var. Yani yaşadığımız olumsuz duygular, yaşadığımız kronik stresler ve mutsuzluklardan kurtulmak için sürekli yiyoruz ve atıştırıyoruz. Ve bu sayede ne kadar kilo versek de atıştırmaktan ve yemekten vazgeçemediğimiz için yeniden kilo alıyoruz. Peki bu insanların kaderi mi gerçekten? Elbette değil. Bundan kurtulabilirler. Peki sen nasıl kurtuluyorsun, sen ne yapıyorsun diyebilirsiniz. Ben otohipnoz terapisi yapıyorum. Yani kendime hipnoz terapisi yapıyorum. Hipnoz terapisi sayesinde mutsuzluklardan, olumsuz duygulardan ve kronik stresten ihtiyacım oldukça kurtuluyorum. Ben ihtiyacım oldukça otohipnoz terapisi yoluyla olumsuz duygulardan, mutsuzluklardan ve kronik stresten kurtuluyorum. Ve bu sayede bu durumlardan kurtulduğum için atıştırmak ve yeme ihtiyacı bende yok. Sadece acıktığım için yiyorum. Ara öğünlerde herhangi bir yeme isteği oluşmuyor. Demek ki aslında şu ortaya çıkmış oluyor. Mutsuzluk, kronik stres ve olumsuz duygular nedeniyle aç olmadığımız halde sırf ruhsal açlığımızı giderebilmek için, sırf mutsuzluktan ve olumsuz duygulardan kurtulmak için sürekli atıştırıyoruz ve yiyoruz. Evet. Evet, sürekli atıştırıyorsanız, sürekli yemek yiyorsanız mutsuzsunuz demektir. Huzursuzsunuz demektir. Öfkelisiniz, üzgünsünüz, değersizlik duygusu yaşıyorsunuz, çaresizlik duygusu yaşıyorsunuz, sevgisizlik duygusu yaşıyorsunuz demektir. Kronik stres yaşıyorsunuz demektir. Ve tüm bunlardan Hipnoz terapisi de kurtulabilirsiniz ve bunu yapmadığınız sürece sadece ilkbaharda kilo veren, sonbaharda kilo alan bir insan olarak yaşamınıza devam etmeye hazır olun demek istiyorum. Hepinize kırmızı sandalyemden iyi geceler diliyorum. Şimdilik hoşça kalın.